Bir zaman makinesine binip çocukluğuma gittim. Samimi, saf ve temiz bir mazimiz vardı bizim. Sevginin kirlenmediği bir mazimiz vardı bizim. Bir küçük dünyamız vardı bizim. Sabah erken kalkar, sırtımıza çantayı salar okul yoluna düşerdik. Yeşil tahta, tebeşir tozu, okul bahçesinde kovalamaca. Beyaz yakalı önlükle gittiğimiz okul günlerini, okul bahçesinde kartopu savaşını, plastik topla maç yapmayı, okul çevresinde koşmayı özledik. Sabah okunan andımızı, hafta sonu tatil olacak diye cuma günü heyecanla marşımızı okuduktan sonra koşarak eve gidişimizi özledik. Öğretmenlerimizi hem sever, hem sayar, hem de korkardık. Dövdüğünde de gidip anlatmazdık annemize, babamıza. Çünkü babamız teslim ederken eti kemiği senin öğretmen derdi. Biz sokaklarda oynayan dersiz çocuklardık. Cebimizde dolu dolu renk renk misketlerimiz, gazoz kapaklarımız, futbolcu fotoğraflarımız olurdu bizim. Gazoz kapaklarının bir değeri vardı o zamanlar. Akşam oyunlarımız için 3 ıslıktı şifremiz. Öyle buluşurduk. Yokuşlu rampalı yamaçlarımızda bilyeli tahtadan aküsüz araçlarımız vardı bizim. Kışın ise naylon dolu saman ile kayak keyfimiz olurdu bizim. Peşinden koştuğumuz kavun karpuz arabasını özledik. Oyunun bitişini ezan okununca anlardık.
Yağmur duasına gidip ardından yediğimiz lokum bisküvilerin tadını özledik. Lastik ayakkabılarımıza toprak doldurup kamyonculuk yapardık. Yırtık lastikli ayakkabılarımızı gübre çuvalının naylon ipiyle kendimiz dikerdik. Çamurdan araba, kamyon, ev yapardık. Kendi sokaklarımıza kar yağdığı zaman paçalarımız ıslanana kadar kaymayı özledik. Kışın evlerin bacalarından mahalleye yayılan sobanın dumanlarını özledik. Çocukluğumuzda çok kavga ederdik, çok da barışırdık. Çünkü kin tutmazdık. Susam Sokağı, Edi ile Büdü, Tsubasa izlerdik hafta sonları. Sezercik, Ayşecik, Ömercik, Battal Gazi'nin oğlu Rambo vardı akşamları. Sıcak kaloriferli evlerde büyümedik biz. Sobanın üzerinde ısıtılan suyla leğenin içinde banyo yapardık. Birbirimizi görebilmek için Gül Çeşmesi'nin karşısında beklenildiği günleri özledik. Daha nice oynadığımız günleri özledik. Yüreği inançla dolu babamız vardı. Umutlu yarınlara bakan insanlardık. Her şey berraktı. Yokluk vardı ama herkes birbirleriyle dayanışma içerisindeydi. Yokluğu bildiğimiz için büyüklerimiz üzülmesin diye istemiyorduk. Yoktan anlardık, ağlamazdık. Yaz mevsiminde su motoru sesi ile sulanan pancar tarlası, mis gibi kokan taze taze bostanlarımız vardı bizim. Buğday, arpa, kimyon kokan harmanlarımız vardı bizim. Harmanlar kaldırılınca kalıntıları toplayıp, temizleyip biriktirirdik. Çünkü bir bisiklet hayalimiz vardı bizim. Ve her evde kazanlarda kaynatılan buğdayın kokusu yayılırdı her tarafa. Peki tandırda pişen yufkanın, yağlı gözlemenin bir bereketi vardı. Şimdi tadına hasret kaldık.
Ablalarımızın ellerinde nakışlar, örmeler vardı. Komşu kızlar toplanır yarışa girerlerdi çeyizleri için. Genç kızların dantel çeyizlerini süsledikleri hayalleri vardı. Hoş kokulu meyvelerimiz vardı bizim. Kokusu ta uzaklardan gelen. Akşamları evimiz boş kalmazdı. Şimdi olmayan eskisi gibi de olmayacak. Komşuluk vardı ve biz sevinirdik biraz daha fazla oynayacağız diye. Hatıralar kaldı yüreklerde. Bir zamanlar PTT'de Orhan abi, okulda Oktay Hoca, Kamil Hoca, Cemile Hoca, Mehmet Hoca, camide Celal Hoca, Sabri Hocamız vardı. Bakkalımızda Ömer amca, Mehmet amca, Şirin amca, Yusuf amcamız vardı. Abil abinin Ford'u, Cemal amcanın 304'ü, Süleyman abinin, Enver abinin otobüsü, Süslü abinin, Abdullah abinin transiti yükümüzü taşırdı koca şehirlere. Şimdi göremiyoruz sokaklarda gazoz kapaklarını, bilyeli arabaları, gece saklambaçlarını, formalı elbiseleri göremiyoruz. Gazoz kapağının altındaki lastiği soyduğumuz günlere dönebilsek keşke. Şimdiki çocuklar oynayacak oyun bulamıyorlar. Artık sokaklar eskisi gibi güvenli değil. Yitirdik en güzel değerlerimizi birer birer. Bir sözün bile sene sayıldığı zamanlardı. Hatır, sevgi, saygı, hürmet doruktaydı. Güzel olan ne çok şeyi kaybettik. Sokakta oyunları, vefalı komşuları, huzur dolu sokakları, yaraya merhem olan insanları. Çayımız bardaklarda, çocukluğumuz sokaklarda, mutluluğumuz kursağımızda, sevdiklerimiz uzakta, gülüşlerimiz fotoğraflarda kaldı işte.
Komşunun komşuda hatırı kaldığı samimi komşulardık biz. Güzel Türkiye'm, çocukluğumun anıları Yeşilçam'ın müziklerinde kaldı. Yağ satardık, bal satardık ama adam satmazdık. Orada bir köy yok uzakta artık. Keşke dönebilsek en başa. Keşke dönebilsek en başa.